Güzel bir gün. Hava da güzel. Öyle. Ne söyleyeyim?
Harika. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Sosyal medyada kaslarınız konuşuluyor.
İyi iyi, her şey yolunda.
Karın kaslarınız.
Evet.
<laughs> Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
<laughs>
Spora sıkı sıkı gidiyoruz galiba.
Evet. Evet, çok gidiyorum. Beni de takip eden çok genç kızlar var.
Hı hı. Hı hı.
Daha ziyade genç kızlar beni çok seviyorlar. O yüzden bence çok güzel bir mesaj veriyorum. Spor çok iyi bir şey.
Hı hı.
Ya bence çok doğru bir şey yapıyorum bunu yaparak.
Kesinlikle canım. Genelde hani erkeklerin hani spor ve kasları konuşuldu.
Evet.
Şimdi devir değişiyor, artık kadınların konuşuluyor.
Aynen, ben çok seviyorum. Beğendiğim bir şey. Kendimi de öyle görmekten mutlu oluyorum. Kendimi öyle görmekten mutlu olduğum için ve psikolojik olarak bana çok iyi geldiği için. Şimdi boksa başladım.
Wow, hayırlı olsun.
Aynen öyle. Dikkat edin kendinize.
Karışan eden yok değil mi size?
<laughs> Bir şey
O zaman karşına
<laughs>
olursa bana söyleyin kardeşim.
çıkmayayım gece.
<laughs> Hani bu konuda iyiyim şu anda.
Ne kadardır yapıyorsunuz peki?
Valla kısa bir süredir, 15 gündür falan başladım.
Hı hı.
Ama yani bayağı uzun bir süre yapıp bu konuda kendimi çok geliştirip meydan okuyacağımı <laughs> düşünüyorum.
Hala Cihangir'de mi oturuyorsunuz?
Hala Cihangir'de oturuyorum.
O zaman ben gezmiyorum.
Ay, ben dışarı çıkmıyorum.
<laughs> Artık hayatınızda değişiklikler olmuş gibi.
<laughs>
Sizi de bir farklı güzel gördük.
Ne gibi? Ben seni öyle gördüğümü söyledim az önce.
Dilara Hanım, hayatınızda değişkenlikler var mı?
<laughs> Hiçbir değişiklik yok.
Güzel şeyler, aşk haberleri.
<laughs> Sence var mı? Bence asla yok. Zaten hayatımda aşk haberleri olmadığı için bu kadar iyi ve mutluyum.
Evet.
<laughs> Herkese tavsiye ediyorum sürekli ama beni bu konuda kale almıyorlar. Siz bilirsiniz.
Yalnızlık daha mı güzel diyorsunuz yoksa
Ya bana iyi geliyor ya. Bu arada şaka yapıyorum yani. Hani her konuşmam ciddiye alınıyor. Ama ya benim hayatımda ben o konuda şanslı, bahtı olan bir insan değilim kardeşim.
sen değil.
<laughs> Hani ben diğer konularda kendimi geliştirmeye, kendimi iyi hissetmeye çalışıyorum. Bu konuları da güzel ilişkileri olan insanlara soralım. Ben bu konuda yapamadım.
Ya.
Yapanlara <laughs> başarılar diliyorum. Olmadı yani, yapacak bir şey yok.
İnşallah en güzeli sizi bulsun diyelim o zaman.
Bulamadı kardeşim. <laughs> Boşver.
<laughs> Evde kalmadık, dur daha genciz ikimiz de.
<laughs> Hani bakalım.
Var da kapıları mı kapattık?
Ya kapılar açılsa da <laughs> kapansa da olmuyor iş yani. O mevzu yok bende ya, olamadı.
Bir büyü falan acaba bir kısmetsizlik büyüsü mü yapıyoruz Dilara Hanım?
<laughs> Baktırdım, yok.
Vallahi. <laughs> İnşallah hayırlısı olsun diyelim.
Vallahi yok. Aynen öyle.
Dizilerden biraz konuşalım. Neler yapıyorsunuz? Var mı yenilikler?
Yani bir dizide oynuyorum şu anda hali hazırda.
Hı hı.
O şu anda güzel gidiyor. Ben biraz az çalışmak isterim bu yıl. Ona göre bir şey seçtim ama şu anda dinlendim. İyi geldi bu dinlenmek, yetti bana. Bundan sonra işte bu dizimiz zaten devam ediyor şu an hali hazırda. Bunun haricinde birkaç bir şey daha yapabilirim ekstra.
Hı hı.
Çünkü burada biraz daha rahat bir şekilde çalışıyorum. Çok sete gidip gelmiyorum. Biraz daha rahatım, öyle söyleyeyim.
Ama şu anda olduğum projeden çok memnunum. Zaten bayağı uzun bir süredir aynı yapım şirketiyle çalışıyorum. Çok güzel isimlerle çalışıyorum. Umarım dizi güzel şekilde devam ederse bu yıl böyle devam edecek.
Böyle devam.
Yakın, yani yanında başka bir şeyler daha yapabilirim, dijitale vesaire. Onlarla ilgili konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bakalım. Ama şu an dinlendim, hazırım.
Hayırlısı olsun. Harika.
<laughs> Sizin de öyle efendim.
Enerjiniz çok güzel o zaman. İyi eğlenceler diliyoruz.
Çok